Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Solmuş, kurumuş, yaprakları yumuşamış orkideleriniz var ise bunları nasıl canlandırabiliriz? Ayrıca nasıl böyle pıtır pıtır çiçek açmasını sağlayabiliriz? Evet, öncelikle orkideler evin içerisinde yine serin bir ortamda durması gerekiyor arkadaşlar. Orkidelerimizin toprağını biliyorsunuz. Ağaç kabuğu gibi toprakları vardır. Gerekirse yani şöyle 2 yılda bir çiçeğimizin saksı değişimini yapabiliriz. Bunu da saksının dibinde artık böyle yosunlaşma gibi bir yeşillik gördüğünüz zaman mutlaka saksı değişimini, toprak değişimini yapın arkadaşlar. Benim de bu çiçeğime gördüğünüz gibi yan büyümeye başladı. Bir saksı değişimi yapmam gerekiyor tam ortasına gelmesi için. Çiçek suyu fazla sevmez. Haftada bir kere su orkideler için yeterlidir. Onun dışında ışık alan, evin içerisinde ışık alan bir pencere önünde durması gerekiyor. Şimdi solmuş, kurumuş ya da yapraklarında benekler oluşmuş orkideleriniz var ise, böyle aşağı doğru kıvrılmış orkideleriniz var ise, arkadaşlar benim bu orkidelerim şöyle söyleyeyim, yeni yeni kendini toparlamaya çalışıyor. Sizler de gördüğünüz gibi birazcık az bir şey kaldı. Yapraklarında bir solgunluk, bir sararma meydana geldi ve böyle aşağı doğru kıvrık bir eğimler olmaya başladı. Şimdi yeni yeni kendini toparlıyor. Yeni yeni kökler ve yavrular çıkarıyor arkadaşlar. Çiçeklerimiz de açmaya başladı. Ben ne yaptım? Kısaca bundan bahsedeyim. Çiçeğime haftada bir kere haşlanmış yumurta kabuğu suyu verdim. Gerekirse kabuklarıyla beraber, gerekirse toz haline getirin. Fakat mutlaka yumurta kabuğu suyunu verin arkadaşlar. Gerçekten kabuğundaki vitamin, kalsiyum orkidelere çok iyi geliyor. Ölmüş, kurumuş, solmuş, hiç çiçek açmayan orkidelerinizi canlandırıyor arkadaşlar. Evet, daha da iyi olacak inşallah orkidelerimiz. Daha diri ve daha sağlıklı yaprakları olacak. Bunun için dediğim gibi bu daha da kötüydü. Şimdi birazcık daha canlanmış hali arkadaşlar. Haftada bir kere yumurta kabuğu suyu veriyorum. Sizlere de tavsiye ederim.